Şanlıurfa Sürücü Kursları Dernek Başkanı Mehmet Yıldız. Şanlıurfa Sürücü Kursları Derneği olarak e, kurumlarımızın heps, hepsinin hemfikir olması sebebiyle e, bir fiyat artışına e, başvurduk. E, şu an mevcut e, düzenlemede M T S K'larımızın çoğunluğu zarar ederek kayıt almakta. Diğer çevre illerimizde fiyatlar yüksekken Şanlıurfa'da ne yazık ki fiyatlar dip e, konumda. Bunun en büyük nedeni bizleriz. Yani sürücü kurslarının birlik ve beraberlik içerisinde, bir kaynaşma içerisinde yola devam etmemesinden kaynaklanıyor. Bizim şu an dernek olarak, dernek yönetimi olarak aldığımız kararlar neticesinde on bir Nisan iki bin yirmi bir tarihinde yeni fiyat listesiyle artık adaylarımızın kaydını alacağız. Şanlıurfa merkezde elli iki kurum, ilçelerimizde de elli iki kurum olmak şartıyla yüz, toplamda yüz dört tane kurumumuz mevcut. Bu yüz dört kurumumuzun hepsi ortak bir şekilde fiyat birlikteliği olarak sürücü kurslarımızın adaylarımızı B sınıfı ehliyet olarak bin sekiz yüz liraya kayıt alınacak bu saatten sonra. Bu bin sekiz yüz liranın içerisinde kurs paramız, ilk direksiyonu ve ilk yazılı mevcuttur. Bunun akabinde tabii ki sürücü kurslarımızın çoğunluğu birlik ve beraberlik içerisinde olduğundan dolayı on bir Nisan'dan sonra kesinlikle bir kuruş bile indirme gibi bir lüksümüz yoktur. Eğer ki bir sürücü kursumuz fiyattan indirim yaparsa yirmi bin gibi bir ceza yiyecek. Bu cezadan dolayı fiyatlar, fiyat birliklerinin indirimi söz konusu değildir. Yani bu değişiklikle nelerin önüne geçilir dersen öncelikle eğitim alınabilecek. Daha şu anki fiyattan dolayı kaliteli bir eğitim verilmemekteydi. Çünkü fiyat birlikteliğin olmaması kurumların zarar etmesinden dolayı eğitime büyük bir önem verilmemekteydi. Bu saatten sonra adaylarımıza daha iyi bir eğitim verileceği sözünü verebiliriz. Denetimlerimiz şirket, dedektif şirketi, hukuk bürosu ve dernek çatısı altında büyük bir şekilde denetim yapılacaktır. Gizli müşteri olayıyla e, denetimlerimiz sağlanacak. Eğer en ufak bir şekilde fiyattan indirim yapan arkadaşlarımıza e, ceza vereceğiz. Yani sürücü adaylarımıza bunu söylemek isteriz. E, tüm Türkiye'de olduğu gibi Şanlıurfa'da artık e, birlik ve beraberlik içerisinde yeni fiyat düzenlemesiyle yola devam edecektir. Yani yüksek bir fiyat değildir. iki bin dokuz yüz gibi bir e, maliyet söz konusudur. Zaten çevre illerimizde de bu söz konusu. iki bin dokuz yüzün daha üzerinde. Yanı başımızda Antep'te üç bin yedi yüz lira, Maraş ilimizde şu an dört bin liraya tekabül eden bir fiyat. Yani bizim verdiğimiz fiyat çok yüksek bir fiyat değil.
Özel Demet Sürücü Kursu Mehmet Kenan Kaya. Evet, e, biliyorsunuz ki daha önce sürücü kurslarında fiyatlar herkesinki sabit olmadığı için Türkiye geneli geri bir sabit fiyat geldi. Zaten diğer illerin hemen hemen şu ana kadar hepsi yapıyorlardı. E, ücretleri sabitti, kurs ücretlere. Ama Urfa'da öyle bir şey yoktu. Urfa'da e, herhangi kim gelirse istediği fiyata kayıtları tutabiliyordu. Tabii biliyorsunuz maliye ücreti, kart ücreti şunlarla birlikte Şanlıurfa'da hemen hemen bütün sürücü kursları çok uygun tarife üzerinden fiyatları tutuyordu. Ama şimdi bütün sürücü kursları hemen hemen hepsi birleşti. Yani hemen hemen derken hepsi diyelim biz. Hepsi birleştiler. Şu anda sadece sürücü kursları ücreti bin sekiz yüz T L oldu. Maliye ücreti, kart ücreti, banka harcı bunlar hiçbir biri içerisinde değil. Sadece kurs ücreti olarak B sınıfı ücretimiz bin sekiz yüz lira oldu. Asıl amaç burada birlik beraberlik oldu. Daha önce birlik beraberliğimiz yoktu. Herkes istediği istediği fiyat üzerinden tutabiliyordu. Tabii diğer illerden insanlar gelmeye başladı. Neden gelmeye başladı? Çünkü daha ucuz olduğu için. Fiyatlar ucuz olduğu için illerden atıyorum Adıyaman bugün bin sekiz yüz liraya kayıt tutarken sadece kurs ücreti Urfa'da biz sadece bin sekiz yüz liraya toplamda maliyeti olarak veriyorduk. Bu da sürücü kurslarının hepsi zararına gidiyordu. Sürücü kursu buradan üç yüz lira para kazanmış oluyordu. O yüzden dolayı şu anda bütün Urfa genele sürücü kurslarımız birleşti. Birlik beraberlik içerisinde toplamda sadece kurs ücreti bin sekiz yüz T L üzerinden devam edecekler. Denetlemeler şu an dedektiflik firması şu anda hukuk büroları. Bunlar zaten sürekli sürücü kurslarını denetleyecek. Şu bin sekiz yüz T L fiyatın altına indiği sürede de her bir sürücü kursu yirmi beş milyar ceza ile başlayıp yüz milyara kadar ceza alabilecek durumda. Bu ay on bir Nisan, yani bir Nisan on Nisan arası dönem kayıtlarımız. on bir Nisan itibariyle bütün sürücü kursu birlik beraberlik olmak kaydıyla bin sekiz yüz T L kayıt üzerinden devam edecekler. Şu anda zaten on Nisan'a kadar bütün ücretler eski sistem üzerinden devam edecek. on bir Nisan itibari üzerinden sadece kurs ücretimiz bin sekiz yüz lira, bin lira maliye ücreti olacak. Toplamda iki bin dokuz yüz seksen lira ödeme yapacaklar.
Özel Mert e, Sürücü Kursu sahibi İbrahim Yavuz Canım, kurucusuyum bir yandan. Eskiden Şanlıurfa, e, Şanlıurfa sürücü kurslarında daha önce bildiğimiz üzere fiyatlarımız hepsi aynı olmak üzereydi. De, e, aynı olmak üzereydi derken mesela fiyat fiyatlarımızda daima çelişki vardı, mesela rekabet vardı. Ondan dolayı hiç kimse mesela bin sekiz yüze veren vardı, bin yedi yüze veren vardı. Ama şu an Türkiye genelinde taban fiyat uygulaması ondan dolayı şu an Şanlıurfa'mızda on bir Nisan on bir Nisan'dan itibaren fiyatlarımız bin sekiz yüz olmak üzere şu an e, birlik ve beraberlik, birlik ve beraberliği kazanmış bulunmaktayız. Yok, sadece bin sekiz yüzün içerisinde ilk sınav harcı ve ilk direksiyon harcı olmak üzere diğerinde kart parasıymış, maliyeymiş, harçmış, e, şeymiş, kart parasıymış, maliyeymiş, diğerleri hepsi öğrenciye aittir.
Ne kadar
Eskiden sürücü Şanlıurfa'daki sürücü kurslarımız bin sekiz yüze, bin yedi yüz elli her şey dahil diye ibaresini kullanıyordu. Bunun içerisinde sınav harcıymış, maliyeymiş, kart parasıymış, efendim söyleyeyim bağışmış. Ama şu an on bir Nisan'dan itibaren Allah'ın izniyle Şanlıurfa'da sürücü kurslarımız birlik ve beraberlik kazanmak şartıyla inşallah bir adım atacağız.
Peki ne kadar olacak bu kapsamda?
Sadece bin sekiz yüz T L olmak üzere ilk direksiyon harcı, ilk sınav harcı olmak üzere diğerleri öğrenci aday kendisi karşılayacaktır.
Toplam ne kadar olacak mesela örneğin?
Toplam e, iki bin dokuz yüz üç bin arası gibi bir masraflara gider yani.